İrem Gelin'in salonu şık spor tarzdaki mobilyalarla dekore edilmiş. Antrasit rengi kanepenin alt kısmından zigon sehpa çıkarken krem rengi ise şarj kablosu girişiyle hem şık hem işlevsel. Bordürlü gri fon perdeler salonun tarzına uygun. Sandalyelerin ahşap ayakları, masanın gold detayı oturma grubuyla yemek bölümünün kombin olmasını sağlamış. Gold çerçeveler salona uygun ancak görseller fazla spor. Gelinimiz kablo ve internet sağlayıcıyı gizlemek için ızgaralı bir kutu tercih etmiş. Son olarak ev sahibimize salonu küçük olduğundan berjer kullanmamasını tavsiye ediyor ve gelinlerimizin yorumlarına dikkat kesiliyoruz.
Evet hanımlar, şimdi salon yorumumla devam edelim. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum.
Saatini ben eee, pek uyduramadım ama sen sanırım koltuğundaki ayak kısmındaki eee, gold detaya uydurmak istedin. Ama ben çok başka neyi var ben eee, göremiyorum ama
Sadece orası değil. E, ma- masamın, masamın detayı var,
Aksesuarları var.
beyaza da. Ha, oraya da geleceğim ama ben hani e, koltuk o masaya gelirsem eğer kolt, e, koltuklarına masanı da e, yakıştıramadım.
aksesuarlarım var. Evet. Evet.
Hani üstünün ben ahşap olmasını bekledim ya da krem. Beyaz biraz çiğ kalmış. Halın da bana öyle geldi. Halını da böyle biraz daha sütlü bir kahve beklerdim.
Rengi zaten farklı da ben bambaşka bir şey fark ettim. Buradan bir şey çıkıyor İrem.
Evet, oradan sehpa çıkıyor arkadaşlar.
Aa, çok güzel düşünülmüş
Aa,
Evet.
bence.
bu nasıl yukarı mı kalkıyor?
Evet evet, böyle kaldırabilirsin direkt.
Biraz sert sanırım ama
Aynen. Biraz daha. Evet evet, çok kullanmadı yani kullanamadığım için bu odada oturmuyorum günlük hayatta.
kapanamadı da.
Bence kullanmalısın, çok hoş duruyor.
<laughs> Evet evet.
Yani bunu diğerleri de görmeli hani böyle.
Ya böyle çok kalabalık misafir olmadığı sürece zaten kullanmaya çalışıyorum.
Evet.
Keşke kahve sunumlarımızı burada alsaydık.
Aa evet,
Yani çok
Aynısı, aynısı bu tarafta var mı?
çok güzel olurdu.
e, yok, tek taraflı.
Bir tek
Aslında
Yani tek
taraflı.
şöyle, ben mobilyacıya gittiğimde bu tek taraflıydı zaten ama benim çok hoşuma gittiği için ben bu tarafa da aynısını istedim.
taraflı olduğu için biraz kötü olmuş.
Ama sağ olsunlar mobilyacıları biliyorsunuz hiçbir şey.
Burada da U S B'yi koymuşlar galiba.
Evet, mobilyacılar hiçbir şey
Yapmadılar.
Her koltuğun bir
Evet,
tam yap.
esprisi olmuş
aynısını benim evimde <laughs> benim
Evet.
böylelikle.
evimde yaşamıştık onu.
<laughs> Hiçbir şey tam yapmadıkları için bu da biraz eksik oldu.
Evet, bu arada bunu e, ben de çok beğendim ve direkt şöyle biraz sert.
Koltuğun altından çıkan sehpa çok hoşuma gitti. Bence çok güzel bir fikir olarak düşünülmüş, tasarlanmış. Ama keşke iki koltukta da olsaymış.
Çok ilginç geldi bana. Aslında bayağı kullanışlıydı. Ben onu beğendim. E, benim dikkatimi çeken salonuna girdiğim gibi e, birincisi avizen, ikincisi fon perdelerin. Ben avizeni salonuna yakıştıramadım desem yeridir. Avizen aslında çok güzel. E, o üst kısmında böyle kelebek mi, yonca mı bir çiçek kristalden bir obje var orada.
Evet.
E, bence o olmalı, olmamalıydı. Özür dilerim. Bir de şu e, ampulün olduğu kısım, ampul kısmı sanırım orası bir top gibi bir yer var.
Hı hı. Evet evet.
Orayı da düz isterdim aslında. O şekliyle salonuna uygun olabilirdi benim fikrim. Ama bu şekliyle ben e, kargacık burgacık görüyorum orayı.
Arkadaşlar benim evimin avizeleri, şimdi diğer tarafları yorumlarken de göreceksiniz. Hepsi üç renk, yani üç renk yanıyor. İster Kübra, <laughs> Kübra'nın evindeki gibi loş bir hava, ister gün ışığı, ister De beyaz led olarak kullanabiliyoruz. Bir yapar mısınız?
Bir deneyebilir miyiz? Evet.
Tabii ki hanımlar, hemen gösteriyorum.
Böyle bir detaya sahip. Yani aslında sarı ışık yaptığımda odama çok daha fazla uyumlu hale geliyor.
Ben dediğim gibi onlar olmadığı sürece avizen benim için yeterli. Fon perdelerinde de alttaki değil de üstteki e, renk beni...
Ee, Simgecim ne zaman bitecek? Bütün evi söyledin ama bize bırakmadın.
Bütün evi söylemiyorum arkadaşım. Fon perdesiyle avizesini konuşuyorum. Sen de sustun sustun bütün hafta, bugün konuşasın tuttu. Neyse ki e, insanlar biraz sesini duysun. Ben fon perdeyi sonradan yorumlamayı tercih ediyorum. Buyur senin yorumunu dinleyelim. Çok merak ettim, ne diyeceksin?
Televizyonunu göremedim de.
Evet, burası benim misafir odam olduğu için ben televizyonumu yan tarafta oturma odamda kullanıyorum.
Ha, diğer odada kullanıyorsun yani.
Evet.
Evet.
Bu kadar detayda televizyonu sorman da harika yani. Bence Rabia benim orada susacağımı tahmin etmedi. Bir polemik çıkarmaya çalıştı. Ben susunca da ne diyeceğini bilemedi. Ee, o an gözüne televizyon olmadığı geldi. Direkt onu söyledi. Boş bir yorumdu.
Benim zaten orada soracaklarım belliydi. Arkadaşımızdan müsaade istedim. Çok fazla konuşuyordu. Her yeri eleştiriyordu. Ben o anda ne sormak istiyorsam onu sordum.
Benim bir şey dikkatimi çekti. E, koltuklarındaki e, koltuğun ayak kısmı silindir şeklinde geliyor ama sehpa karemsi. Senin de burada bir kafa karışıklığın var. Arkadakiler bohem, e, koltuk detayındaki ahşap ayrı bir detay, gold ayrı bir detay, e, saatin öyle. Sen bu salonu ne diye adlandırıyorsun? Spor şık mı, klasik?
Yani bu benim tarzım. Ben odaya, evet bir adı yok.
Bir adı yok.
Yani ben buraya bir tablo asarım, bakarım benim hoşuma gitmiştir. Bu benim için aa bu bohemdi, bu klasik olmadı deyip çıkarıp atmam. Benim gözüme hitap eden her şey benim evimde bulunabilir.
Koltuk takımlarının fiyatını öğrenmek istiyorum.
Koltuk takımlarımın fiyatı otuz bin lira.
Perdelerin peki?
Perdelerim beş bin lira.
Halın.
Halım üç bin lira.
Avizen.
Avizem iki bin lira.
Son olarak da sehpalarını sorayım.
E, sehpaları mobilyacı hediye etti.
E, yemek masan da vardı, affedersin unuttum.
<laughs> Mobilya alırken. Ha, yemek masam ve konsolum. Burada konsolumu göremiyorsunuz. Hatta hiçbir odada <laughs> göremeyeceğiz. Konsolumu ne yazık ki eve sığmadığı için e, toplayıp bodruma indirmek zorunda kaldım. Bu ikili fiyatı da dört bin civarıydı.
Hanımlar, salon yorumlarınız bittiğine göre mutfağı yorumlamaya hazır mısınız?
Daha yeni başlıyoruz. Hazırız.
E hadi o zaman hep birlikte mutfağa.